Bir dakikada makro kaydetme. Öncelikle geliştirici sekmesini ekliyoruz. Dosya, seçenekler, Excel seçeneklerinden şeridi özelleştir. Geliştiriciyi seçiyorum ve tamam dediğimde geliştirici sekmesini ekleyebiliyorum. Makro kaydede tıklıyorum. Tamam dediğimde şimdi makro kaydetmeye başlayabiliyorum. Geliyorum buraya. Buradaki alana bir satır ekliyorum. Buradaki sevgili arkadaşımı kontrol C ile kopyalayıp giriş sekmesinden özel yapıştır diyerek bakın devrik dönüşüm ile buraya değerlerini yapıştırıyorum. Sonra tekrar geliştirici sekmesine geliyorum ve kaydı durdur diyorum. Artık makrom kaydedildi. Ekle sekmesinden form denetimlerinden bir düğme ekliyorum. Ve buraya az önce kaydetmiş olduğum makroma tamam diyerek makroyu atadım. Buraya da veri ekle yazıyorum. Tamam dediğimde şimdi ben bunu Mehmet dokuz yüz on mükemmel olacak şekilde yazdığımda veri ekle dediğimde her veri ekle dediğimde bu araya birer tane veri ekleyecek.